Merhaba arkadaşlar. Konya Beyşehir Gökçimen köyünden herkese selamlar. Efendim burada ne yapıyoruz? Aşı gerçekleştiriyorum. Şöyle buraya arkadaşlar düğüne geldim. Gezmeye. Burada da vaktimizi değerlendirmek için burada görmüş olduğunuz dut ağacına aşıyı yapalım dedik arkadaşlar. Tabi bu şöyle hemen çıkardık. Bakıyoruz içerisinde. Şöyle kemiksi dokusu var. Daha taze. Yani bizim de aşısını yaptığımız dalımız. Şöyle şuradan efendim şu çizgi attım. Hemen şuradan aşağıya. Şöyle. Hemen şurayı da Bismillah. Evet. Şimdi bu gözümüz olan şu dut ağacının gözünü oraya şöyle şöyle yerleştirdim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle hava almaması için iyice bastırdım üzerinden arkadaşlar. Şimdi <clears throat> sarmasını yapayım. Şöyle iyice yerleştirmemiz gerekiyor ki hava mava almasın arkadaşlar. Evet, şöyle sıkacağım onu iyice. Evet. Şuradan gözünü açık bırakıyorum üstten. Şuradan şöyle de sarıyorum.
Sarımımızı gerçekleştirdik arkadaşlar. Şöyle de bir kertikle beraber şöyle yapıyorum. Aşımız gayet güzel oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.